Bugün elmalı bir turta yapacağız. Kıyır kıyır böyle ağza dağılan bir turta olacak. Bunun için ben 5 adet küçük elmamı rendeledim tencereme. Onu hemen alıyorum. Ocağın altını yakıyorum. İlk önce harcını pişireceğiz çünkü. Şöyle bir çay bardağı harcın içine toz şeker ilave ediyorum. Şöyle karıştıralım. Suyunu çekene kadar elmalarımızı pişirelim. Eğer sizin elmalarınız büyükse 3 adet yeterli olacaktır. Benimkiler küçüktü. 5 adet rendeledim. Şimdi bunlar güzelce suyunu salıp tekrar çekince pişecekler. Ben de o arada hamurunu yoğuracağım arkadaşlar. Şöyle bir tatlı kaşığı silme tarçınımı da ilave ediyorum. O orada pişerken ben de hamurumu yoğuracağım. Hamurum için malzemelerimi ayarladım arkadaşlar. Bunun için bir yumurtam var. Bir su bardağı toz şekerim, bir çay bardağı sıvı yağ, kabartma tozu, vanilya, 4 su bardağı un kullanacağım. Ama kontrollü şekilde kullanalım. Çünkü yumurtanın büyüklüğü etkin olabiliyor unun cinsi. Onu söyleyeceğim ne kadar kullandığımı. Siz de kontrollü bir şekilde kullanın ununuzu. 125 gram da oda ısısında margarin ya da tereyağı kullanacağım. Şimdi elmalarım orada pişerken ben de hamurumu hazırlayacağım. Arkadaşlar hamurumuzu için ben tereyağı kullanacağım. Tam yarısı 125 gram, biliyorsunuz bunlar 250 gram. Şöyle ortadan ikiye böleceğim. 125 gram yarım paket ediyor. Şöyle koyalım. Siz tereyağı da kullanabilirsiniz. Ben hamur işlerinde tereyağı kullanıyorum. Bir su bardağı toz şekerimi aktardım. Hemen bir yumurtamı kırıyorum. Bir çay bardağından bir parmak eksik de sızma zeytinyağı kullandım ben. Siz ayçiçeği kullanırsanız bir çay bardağı da kullanabilirsiniz. Eksik olmasına gerek yok o zaman. Bir paket vanilyamı, bir pakette kabartma tozumu aktaracağım. Ve bunları krema kıvamına gelesiye kadar elimle yoğuracağım arkadaşlar. Yağımı ve şekerimi eriteceğim.
Siz elma harcının içine bir çay bardağı da fındık içi ya da ceviz içi kullanabilirsiniz. Benim evde yoktu, kullanmayacağım bugün. Ama olursa güzel olur. Fındık ya da ceviz içi. Kullanmasanız da olur. Şöyle güzelce hamurumuzu yoğuracağız şimdi. Yağımız ve şekerimizi iyice eriteceğiz. O zaten elimizin ısısıyla hemen eriyor. Yağımız ve şekerimiz krema kıvamına gelesiye kadar elimizle yoğuralım. Siz isterseniz mikserle de bu aşamayı yapabilirsiniz. Bu kadar yeterli. Şimdi yavaş yavaş unumu ilave edeceğim. İlk etapta bir su bardağı koyalım. Böyle aşama aşama koyalım. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Şimdi ikinci bardağı da koyalım. Arkadaşlar hamurum tam 4 su bardağı un aldı benim. Siz de kontrollü bir şekilde şey yapın, ekleyin. Böyle ele yapışmayan yumuşak bir hamur kıvamına gelince unumuzu artık vermeyelim. Ben 4 su bardağı un kullandım. 4 su bardağı un kullanınca bu kıvama geldi. Şimdi hamurum burada dururken ben hemen elmalı pastanın iç harcını söndürüyorum. Bayağı pişti. Onun altını kapatıyorum. O soğurken de şöyle hamurumuzu Şöyle hamurumuzdan şöyle büyük bir portakal büyüklüğünde, buzdolabı poşetine koyuyorum. Ve bunu derin dondurucuya götürüyorum arkadaşlar. Derin dondurucuda şöyle bir 10-15 dakika kadar donmasını sağlayacağız. Bu arada da bu kalan hamurum dinlenecek. Ondan sonra elmalı pastamın içi de ılıyacak. Güzelce elmalı turtamızı yapacağız. Arkadaşlar hamurum derin dondurucuda donarken biz de alt tabanını döşeyelim. Şöyle bir borcam kullanacağım ben, yuvarlak. Siz turta kabı da kullanabilirsiniz. Aynı ölçülerde, hiç fark etmez. Ben borcamımı güzelce her tarafını yağladım. Şimdi bu kalan hamurumuzu güzelce borcama aynı eşit bir şekilde her yana gelecek şekilde yayacağım arkadaşlar. Böyle elimle. Aynı incelikte olmasına dikkat edelim. Bir tarafı kalın, bir tarafı ince olmasın. Alt tabanımızı hazırlayalım. Şöyle ortadan kenarlara doğru avucumuzun içiyle hamuru eşit bir şekilde dağıtalım. Evet arkadaşlar, güzelce elimizle hamurumuzu açtık. Şöyle hafif yanlara tepsiden birazcık kenarlara yükselsin diye biraz şöyle yaptım ben.
Her tarafı eşit bir şekilde oldu. Şimdi burada ılıyan elmalı harcımı da içine döküp iyice her tarafına gelecek şekilde yayalım harcımızı. Onu da orantılı yayalım. Bir tarafı çok, bir tarafı az olmasın. Buzluktan çıkardığımız hamurumuzu üzerine rende yardımıyla rendeleyeceğiz. Bu arada fırınımı 180 dereceye açtım. Sıcak fırına gidecek çünkü turtamız. Siz de öyle yaparsanız fırınınızı ısıtın. Ben 180 derecede pişireceğim. Siz tatlılarınızı hangi derecede pişiriyorsanız o derecede pişirebilirsiniz. Her fırın farklılık gösterebilir. O yüzden kendi fırınınızın ayarına göre böyle pişireceğiz arkadaşlar. Şimdi ben buzluktan çıkaracağım hamurumu ve rendeleyeceğim. Arkadaşlar 15 dakikadır derin dondurucuda olan hamurum dondu. Şimdi onu kalın bir rende ile yapmış olduğumuz turtanın üzerine rendeliyorum. Kalın bir şekilde. Elmalarımızın üzerine bu rende ile kaplayalım. Daha fazla vaktiniz varsa daha fazla dondurabilirsiniz. O zaman da daha böyle ayrık ayrık olur.
Şimdi elmalarımızın üzerini kaplayalım. Önceden ısıttığımız 180 derecelik fırına pişmesi üzerine göndereceğim. Şöyle arkadaşlar üzerini kaplayalım. Her tarafına gelecek şekilde. Hemen ben bunu kızgın fırına pişmesi üzerine gönderiyorum. Arkadaşlar elmalı turtam çıktı. İlk sıcağı da çıktı. Şimdi turtamı kesiyorum. İstediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Ben böyle kare keseceğim. Ama üçgende kesebilirsiniz. Şöyle. Şimdi üzerine pudra şekeri sepeleyeceğim. Ve servise hazır olacak arkadaşlar. Şöyle üzerine pudra şekeri. Şöyle kenarlarına gelecek şekilde de. Evet arkadaşlar. Şimdi bir tane çıkarıp göstereceğim. Şöyle bir tane çıkarıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, elmalı turtamız servise hazır. Bunu böyle koyuyorum tekrar yerine. Yapıp yiyenlere şimdiden afiyet olsun diliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.